Türkinform'dan herkese merhaba. İsrail-İran arasındaki gerginliği bugün Kızılay'da halka soruyoruz. Cevapları sizlerle paylaşacağız. Merhaba.
Merhabalar.
İran-İsrail savaşı Türkiye'ye sıçrar mı?
Şimdi İran'la İsrail arasındaki olay hani toprak üzerine tarihi bir şey olduğu için bence bu Türkiye'ye sıçramaz. Çünkü hani bu iki ülke... Ya boş ver abla.
Başka soru sorayım. Baştan sorayım. İran-İsrail savaşı Türkiye'ye sıçrar mı?
Sıçrar.
Neden?
Coğrafi konumumuz yüzünden.
Hem coğrafi konumumuz yüzünden hem de İsrail'in o çizdiği bir harita var işgal etmek istediği. Onun yarısında Türkiye var. Bence işgal ederler yakında. Yakında dediğim işte 2030'larda falan.
Bunun asıl amacı Türkiye için yapılan bir şey. Yani bunu zaten kaç yüz yıl önce bunu planladılar. Bunu hani şu an devreye geçirme peşindeler. Hani zaten her savaşta Türkiye ön plana gidiyor. Suriye'de gitti, Irak. Yani gitmediği hiçbir ülke kalmadı. Sıçrar. Büyük ihtimal sıçrar.
Endişe ediyorum en azından ama bütün isteğim Türkiye'ye sıçramaması. Fakat şu da kesin ki hedef, asıl hedef Türkiye.
Zaten bunlar planlı programlı bir şeyler. Zaten önceden hazırlanmış bu Amerika'nın projesi İsrail devleti kurulabilmesi için. Bu kendi ellerimizle zaten vatanımızı, toprağını kendi elimizle satıyoruz. Bıraktık zaten yeterince Suriye aldık. Herhangi bir iç savaş esnasında, hazır kıta. Ha, bu Türkiye'yi bölmek için yapılan bir şeydi. İsrail'in toprağa ihtiyacı yok. Tamam mı? İran'ın da zaten Amerika bastırıyor nükleer şeyden dolayı bastırıyor. Türkiye zaten bölmek için, Türkiye'nin bölünmesi için her çareye başvuruyorlar.
Abla sıçrasın kaç yazar? Türkiye devleti her şeyin üstesinden gelir.
Son yıllarda güçlenmiş olması belki Türkiye'den şu anda hedef şaşırtmaca gibi geliyor bana. Çünkü İsrail yanında güçlü ülke olsun istemiyor. O nedenle inşallah biz herhangi bir şeye maruz kalmayız.
Her türlü şeye açık, gelişmeye açık bir durum. Onun için biz, gerçi yani savaş, şöyle biraz uzak durayım. Yani savaş aslında savaşın kazananı olmaz. En basit örneği Amerika Birleşik Devletleri Irak'a girdi. 1 milyon Müslümanı katletti. Ne oldu? Kazandı mı? Kazanamadı.
Bence sıçrar abla. Bence sıçrar yani.
Peki sizce yeni bir göç dalgasına hazır mıyız? İran'dan göç etseler.
Hazırız. <laughs> Ne bileyim, cevap veriyorum işte.
Sence?
Hazırım ben. Her zaman hazırız.
Ben de hazırım.
Sizce Türkiye bu savaşa dahil olacak mı?
Bilmiyorum.
Olabilir ya belki.
Belki de olabilir.
Olursa hazır mıyız?
Hazırız her zaman. Habere çıkıyoruz mu biz şimdi?
Bu önde gelenler Trump olsun, Putin olsun tarafları bir araya getirmeli, uzlaştırmalı.
Gerek İsrail'de olsun gerek İran'da olsun. Ya çocuklar da ölüyor. Bunun önlemi alınmalı derhal.
Yani bilmiyorum tam olarak ama Amerika'nın suçu bence tam olarak. Yani çünkü İsrail'e böyle gaz veriyor. İsrail de onun büyüklüğüne güvenip iyi şey işte bir sürü saldırı yapıyor. Ama Türkiye'ye de saldırırsa ne olacağını bilmeli bence yani. Ama şöyle bir şey var ki buraya gelmesin. <laughs> Çünkü ülkemi seviyorum. Ama zaten bir sürü de askerimiz var, bomba falan filan, uçaklar derken yani İsrail gelirse ne olacağını çok iyi görür yani.
Sizce dünya neden İsrail'e müdahale etmiyor ya da edemiyor?
Amerika'dan korkuyor olabilirler. Çünkü Amerika çok büyük bir ülke. Çünkü teknolojisi de biraz iyi orada da. O yüzden bence korkuyor olabilirler ama Türk milleti asla korkmaz bana kalırsa.
Ama gelecekte hedef Türkiye. O bakımdan da Türkiye'nin çok silahlanması, güçlenmesi lazım. Bana göre bir 50 yıllık savaşı götürebilecek güçte silahımızın olması gerekir. 50 yıl kesintisiz sürebilecek bir savaşı göze almalı Türkiye.
Biz yeni bir göç dalgasına hazır mıyız?
Hayır. Aa.
Zaten Türk çok ülkede, daha ne göçü?
Vallahi gönül arzu eder ki olmasın. Ama pek İranlıların da pek buraya gelme niyetleri olmadığı gözüküyor. Şu an itibariyle kıyı şehirlerine, tehlikeden uzak yerlere doğru şu anda göç ediyorlar. Ama sınır aşımı bir göç söz konusu değil.
Hani göç dalgası olabilir. Nasıl Suriyelileri aldıysak pekala İranlıları da alabiliriz yani. Onun için hazırlıklı olması lazım. Bizim milletimizin de hazırlıklı olması lazım. Ama şöyle bir şey olsa, yani bizden göç dalgası olsa ne bizi Suriye kabul eder, ne İran kabul eder, ne bilmem Yunanistan kabul eder, ne başkası kabul eder. Bunu da yayınlamanızı özellikle rica ediyorum. Size hayırlı yayınlar ve de saygılar sunarım.
Vallahi gelmesinler. <laughs> Artık Suriye, Iraklar yüzünden gelmelerini kesinlikle istemiyorum. Artık hani onlar yüzünden o kadar kötü bir konuma geldik ki hani kesinlikle gelmesinler ya.
Şiddet artar, bu işin içine Amerika fiilen, ki bana göre şu anda fiilen var ama askerini de katarak Irak'a karşı cephe oluştururlarsa kim olsa kaçar. Şuradan herhangi biri bu yöne doğru taş atsa durur muyuz? Röportaj yapmaya devam mı ederiz? Hayır. Kaçarız. Herhangi nereyi bulursak oraya. O insanlar da canlarını kurtarmak için Türkiye'ye de kaçabilir, Azerbaycan'a da kaçabilir, Ermenistan'a da kaçabilir. Bu tarafta olanlar, öbür tarafta olanlar ya çevresindeki en yakın ülkelere, sınır ülkelere kaçar ve kaçmak zorunda.
Ama Türkiye yeteri kadar göç aldığı için kaldıramaz. Savaş olmasın, barış olsun.
Türkiye ahır gibi ülke zaten, her ülkeden var yani.
Abla biz Pakistan okulunda okuyoruz zaten. Biz göçmen yeterince görüyoruz. Biz Zaten yeterince görüyoruz ablam.
Tamam.
Biz Pakistan okulunda olduğumuzdan Pakistanlısı, Arabı, Suriyelisi her şey var. Bize yetti valla.
Diyarbakır falan sandım ben seni.
Benim ya.
Peki sence sıçrar mı İran-İsrail savaşı Türkiye'ye?
Sıçrasın abla, sıkıntı yok, ölüm Allah'ın emri. Allah'tan gelen baş üstüne. Onların silahları güçlüyse bizim de imanımız güçlü.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.